Baturalp Turizm Şirketler Grubu Hamdi Sarıca'nın sunduğu Kültür Kervanı devam ediyor.
Merhaba kıymetli izleyenlerimiz. Bu hafta Antalya Korkuteli'ndeyiz. otuzuncu Altın Kiraz Yağlı Pehlivan Güreşleri ve Şehzade Korkut Şenliklerini ekranlara taşımak üzere geldik. otuzuncu Altın Kiraz Yağlı Pehlivan Güreşleri ve Şehzade Korkut etkinlikleri kapsamında bizler de Korkuteli'nde dolaşırken güzel bir sohbete dahil olmak istedik. Şöyle bir soluklanalım bakalım dedik. Efendim, tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Avrupa Dünya Olimpiyat Cihan Şampiyonu Mahmut Demir'im. Amasyalıyım. Buraya e, Antalya Yörük İl Bey'imiz Hamdi Sarıca Bey'in daveti üzerine geldik. Şehzade e, Korkut'un memleketine, Şehzadeler şehri Amasya'dan da selamlar getirdik.
İyi ki de getirdiniz. Kaç yılında e, o ünvanı almıştınız efendim?
Ben e, doksan üç, doksan beş, doksan altı yıllarında Avrupa şampiyonu oldum. doksan doksan bir ordular arası dünya şampiyonu oldum. doksan yılında Balkan şampiyonu. doksan bir yılında Akdeniz Oyunları şampiyonu. doksan dört yılında Büyüklerde Dünya şampiyonu. doksan altı yılında Olimpiyat şampiyonu ve bu arada on beş defa Yıldızlar, Gençler, Büyükler olmak üzere Türkiye şampiyonluğum var. Ee, en son İran'da yapılan doksan üç yılında Cihan Şampiyonası'nda Cihan şampiyonluğum var.
Vallahi ben sayamayacağım onları da. Siz aslında en güzel kültürü, bizim kültürümüzü yurt dışına, ülkeleri, tüm dünyaya gösterip getirmişsiniz. Tabii ki kültür erozyonunu da bir şekilde önlemiş oluyorsunuz. Ama benim çok merak ettiğim bir şey var. Ee, yaşınızı sormayacağım. <laughs> Genelde bayanlar, <laughs> bayanların yaşı sorulmaz diyorlar ama ben size kaç yaşında bırakırlar e, bu mesleği, bu sporu efendim?
Yok, sorabilirsiniz. Bir mahsuru yok. Yani bu e, sizin ayakta kalabilmenizle alakalı. Bir de e, minderde yaş sınırı yok ama yağlı güreşte yaş sınırı var. Yağlı güreşte kırk yaşında Kırkpınar'da bir dereceniz yoksa bırakıyorsunuz. Eğer ki birincilik kürsüsüne çıkmışsanız kırk beş yaşına kadar güreş yapıyorsunuz. Minderde yaş sınırı yok, lakin ben e, yirmi altı yaşında bıraktım. E, sporcuların yirmi altı yaşında şampiyonluklara başladığı bir tarihte ben bütün şampiyonlukları kazanmış olarak erken denecek yaşta bıraktım ama e, devam etmiş olsaydık daha çok sayıda Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonlukları gelebilirdi. Ama bir de e, haddi bilmek lazım. Zirvede kalmak çok önemli. Çünkü on sefer e, şampiyon olursunuz. on birinci de kaybettiğiniz zaman herkes sizi o kaybettiğiniz şampiyonlukla anar ve hatırlarlar. Ben e, doksan altı yılında artık güreşteki son nokta olimpiyat şampiyonu olunca bıraktım. Yani sebebi çok ama e, sağlık yönünden şunu söyleyeyim.
Biz sporu hobi olarak spor yapan değil, meslek olarak yapanlardanız. Bunu şeye benzetirim ben. Karadeniz'de temel gibi her sabah balık tutmaya gidiyorsanız bu bir meslektir. Ama hafta sonu eşinizle, çoluk çocuğunuzla piknik alanında balık tutuyorsanız bu hobidir. Ama biz bunu e, amatör bir sporu profesyonelce çok uzun bir süre olmasa da on üç sene bu şampiyonlukların, yani sporu başlamam ve bırakmamın içerisindeki geçen süre on üç yıl. on üç yıla biz e, çok şampiyonluklar sığdırmaya çalıştık. Tabii e, spor normal yaptığınızda sağlıklı yaşamak için güzel ama profesyonel manada ideal ve hedefleriniz varsa zor bir iş. Çünkü e, sakatlanıyorsunuz, onun stresi var, heyecanı var. E, temsil ettiğiniz ülkenin e, dünyada onurunu, gururunu temsil ediyorsunuz. Onun, onun stresi var. Çok zor bir iş. E, yapanlara da ben sağlıklı, başarılı bir hayatlar diliyorum. Belki her müsabaka, yani bunu bir şeyle benzetemiyorum. Öyle bir ölçü yok çünkü. Çok zor bir iş. İşte sabahlara kadar uyku uyumuyorsunuz. Çok ağır idmanlar var. Günde sekiz on saat idman yaptığımız günler oluyordu. Normal bir insan bin dört yüz iki bin arasında bir kalori harcar. Biz bir günde sekiz bin kalori harcıyoruz. sekiz bin kalori harcamak için harcanan efor ve enerjiyi bir düşünün. En ağır işçilik mesela bizim madenlerdedir. Biz madende çalışanın iki katı üzerinde bir enerji harcıyoruz günde. Çok iyi e, hatırlıyorum. Günde yüz elli iki yüz ton yük kaldırdığımız günler olurdu kondisyon çalışmalarında.
Kaç kiloydunuz o zaman, hatırlıyor musunuz efendim?
Tabii hatırlıyorum. Ee, ben yüz yedi kilodayken ağır siklette güreşiyordum. Yüzü yüz gram geçtiğinizde ağır siklete geçersiniz. Ağır siklette o zaman yüzde yüz otuz kilo arası. Mesela ben yüz yedi kiloyla dünya şampiyonu olduğumda benim rakiplerim yüz otuz kilo ve yüz otuz kilonun üzerindelerdi. Ee, Amerikalı sporcu vardı mesela. yedi defa dünya şampiyonluğu, bir olimpiyat şampiyonu, ikinciliği, üçüncülüğü olan. O yüz otuz beş kilodan yüz otuza kilo düşüyor. Aramızda yaklaşık otuz kilo bir fark var. Bir de e, ben ağır sikletlere göre benim boyum bir seksen beşti. Onların en azı, en kısası bir doksandan yukarıda. Yani boy olarak dezavantajım var, kilo olarak dezavantajım var. Ee, bu sefer o a, onların taşıdığı e, yapıyı, yani boy farkını, kilo farkını elimine etmek için bu sefer ben çok daha fazla çalışıp kondisyon ağırlıklı spor yapıyordum. Dolayısıyla bu da enerjiye dayalı yapmak durumundasınız. Yani göğüs göğüse mücadele ettiğinizde ağır geliyor rakibiniz. Bu da devamlı sizin kondisyonunuzu en üst seviyede tutmanızı gerektiriyor ki bu da çok zor bir iş. Bir de e, benim yorulduklarımdan birisi de şudur. Ben aynı anda genç milli takımda, Ümit milli takımında, Ordu milli takımında, A milli takımında aynı anda yarışıyorum. Yani bu şu demek, her on beş günde bir müsabakaya katılıyorsunuz. İşte gençlerin Avrupa Şampiyonası'na, oradan geliyorum Ordu milli takımının Dünya Şampiyonası'na, oradan çıkıyorum büyüklerin Avrupa Şampiyonası'na, oradan çıkıyorum gençlerin Avrupa Şampiyonası'na, oradan geliyorum büyüklerin Dünya Şampiyonası'na. O askerlik süresindeki iki üç yıl hep böyle e, bütün kategorilerde yarışmakla geçti. Bir gidiyorum gençlere normal geliyor. Oradan geçiyorum büyükler kategorisine ağır geliyor. O süreç e, yani normal bir sporcunun beş altı yılda yaşayacağı e, performans, enerji ben bir senede yaşıyorum. Bu da çok zor bir işti.
Yani hızlı, hızlı yaşayıp aslında çabuk tüketmek gibi bir şey bu.
Tabii ki.
Bir de e, şunu da merak ediyorum ben. yirmi altı yaşında e, spora veda ettiniz. E, yirmi altı yaşından sonra hayatınızı, e, o boşluğu nasıl doldurdunuz efendim?
Benim hayatımda boş kalan yer yok. Ee, şöyle, ben Amasya'da, Amasya Pancar Ekicileri Kooperatifi vardı. Ben bir çiftçi ailenin çocuğuyum. Oranın seçimlerine girdim ben. yüz yirmi bin üyemiz vardı. Normalde spor yapan e, arkadaşlarımız sporun dışında değişik alanlarda başarılı olamazlar. Ben onlara farklı alanlarda da başarılı olabileceğini göstermek ve bizden sonrakileri cesaretlendirebilmek adına bu seçimlere girdim. Ee, orada seçim kazandığım yerde kırk senedir süren bir iktidar vardı. Onları sonlandırdık. Amasya Şeker Fabrikası'nın, Amasya Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin, Yeni Çeltek Kömür İşletmesi'nin, bölgenin en büyük et kombinası Panet A Ş'nin on beş yıl yönetim kurulu başkanlıklarını yaptım. Tabii seçimle geliyorsunuz oraya. Ee, her üç yılda bir seçim yenileniyor. Ve e, ara vermeden on beş yıl onların başkanlıklarını yaptım. O kurumların hepsi vergi rekortmeni oldular. İstihdamda vergi rekortmeni olduk. E, katma değerde e, vergi rekortmeni olduk. Daha sonra o e, şirketlerin bünyesinde güreş takımı kurdum. Onlar Türkiye Süper Ligi'nde altı yıl üst üste hiç yenilmeden Türkiye şampiyon olduk. O da yetmedi. Avrupa Şampiyon Kulüpleri Kupası'nı ilk defa Anadolu'da, Amasya'da yaptık.
Ee, Anadolu'da ilk defa Avrupa Şampiyon Kulüpler kazanan kulübün de başkanlığını yaptım. Yani o süreçte e, gençlerde, ümitlerde, büyüklerde Türk milli takımına e, Avrupa Dünya Olimpiyat Şampiyonları da yetiştirdik. on beş yılım böyle geçti. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi kendi e, ismimin baş harflerini taşıyan M D İnşaat şirketim var. Orada konut alanında ticarete devam ediyoruz. Aynı zamanda devlet sporcusuyum. E, Spor Bakanlığı'nda müşavirim. E, zaman buldukça her sene en az iki üç üniversiteye, ilköğretim okullarından liseye kadar okullarda söyleşilere gidiyorum, e, panellere katılıyorum, konferanslara katılıyorum. Bu katıldığım e, kurumlardan hiçbir ücret almıyorum. Bunu sırf yaşadığım ülkemin gençlerine vefa borcumu ödemek için yapıyorum. Bilabedel yapıyorum. Çünkü e, oralarda çok büyük anılarımız var. O gençlerden bir iki tanesi bizim sözümüzden etkilenip de farklı düşüncesini, olumsuz düşüncesini olumlu hale getirebilirsek bizim bütün yorgunluğumuz gidiyor. Biz e, hayatta kaldığımız sürece, dünya döndüğü sürece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk milletine hizmet etmeye devam edeceğiz.
Sayın Demir, e, bu kadar yıllar boyu e, kol bağladınız. İş hayatınızda da umut bağladınız. O çocuklara gelecek verdiniz, gençlerimize. Bu gerçekten çok önemli. Ama böyle unutamadığınız bir anınız var mı? Onu bizimle de paylaşmak ister misiniz efendim?
Şimdi tabii e, biraz önce söylediğimiz gibi unutamadığımız ve yaşadığımız anılarımız çok fazla. Mesela e, olimpiyatlarda ben şampiyon olduğumda en son şampiyon ben doğmadan önce olmuş. Ben doğdum, büyüdüm, e, son zirveye geldim. O tarihe kadar yirmi sekiz yıl e, serbest güreşte olimpiyat şampiyonumuz yoktu Türkiye'nin. Yani en son Meksika olimpiyatlarında Ahmet Ayık ve Mahmut Atalay oluyorlar. O tarihten doksan altı yılına kadar yirmi sekiz yıldır Türkiye olimpiyat şampiyonu çıkaramamıştı. Atlanta'da ben e, ülkenin o makus tarihini ekibimizle beraber yendik ve Amerika'da, Atlanta'da Türk bayrağını göndere çektirdik. Olimpiyat şampiyonu olduk. Kaldı ki daha öncesinde İstanbul'daki yapılan e, dünya şampiyonasında ben Amerikalı sporcuyu yendiğimde Amerikalılar o tarihte bana on milyon dolar para teklif ettiler Amerika takım adına güreşmem için. Ben ülkemiz uzun yıllar şampiyon çıkaramadığı için, o dönemde de madalyaya en yakın sporcu ben olduğum için e, o teklifi kabul etmedim. Teklif edenleri de kınamıyorum ama bu ülkenin insanı kanını, canını, terinin son damlasını bu memleket için akıtmalıdır. Para her türlü kazanabilirsiniz ama memleketin onuru, şerefi, haysiyeti her şeyin daha üzerindedir. Tabii e, o teklifi söyleyince şey aklıma geldi.
İstanbul'da Dünya Şampiyonası'nda öyle bir an geldi ki bu unutmadığım, unutamadığım anlardan birisi. Ben yenersem takım halinde bin dokuz yüz elli yedi yılından itibaren şey çıkmamış, takım dünya şampiyonu olamamış. Benim galibiyetim bizim lehimize biterse, ben kazanırsam Türk milli takımı otuz yedi yıl aradan sonra dünya şampiyonu olacak. Ben kaybedersem hem benim şampiyonluğum gidiyor hem e, Türk milli takımının şampiyonluğu gidiyor. Tabii müsabakaya son beş dakika kala ben bundan haberdar oluyorum. Puanları hesaplıyorlar çünkü. Güreş milli takımımızın teknik direktörü bunu bana söyledi. Tabii o zaman sorumluluk e, bilinciniz daha çok artıyor. Sonuçta ben uzatmayayım. E, Amerikalı sporcuyla yaptığımız final müsabakasının sekizinci dakikanın uzatmanın bitimine iki üç saniye kala ve rakibim atak yaptı. Ben e, tam üstünde çıktım ve yani puan aldım, maç bitti. O zaman da e, daha sonraki yıllarda efsane olan o resimden de size ben takdim ederim. O sahne olan işte Amerikalı'nın üstünde ellerimi havaya kaldırdığım bir pozisyon oldu. Daha sonra bu futbol müsabakalarının sonunda olduğu gibi basın toplantısı yapılıyordu. Amerikalı gazeteci, e, Associated Press'in muhabiri bana orada soru sordu. Bizim sporcunun sırtına oturdunuz, ayıp değil mi dedi. Ben de dedim ki çok haklısınız. O zaman da Cumhuriyet'in yetmiş birinci yılıydı. Siz yetmiş bir yıldır Türk ve İslam aleminin sırtında oturuyorsunuz. üç saniye ben oturdum, zorunuza mı gitti dedim. Basın toplantısı bitti.
Ya şimdi bunun üzerine şunu söylemek lazım. Atasporumuz yağlı güreşlerinde en önemli noktalardan bir tanesi kıymetli izleyenlerimiz, nezaketin en önemli yeri de orasıdır. Yenen sevinmez, yenilen üzülmez, yenen yenilenin elinden tutar ve ayağa kaldırır, sarılır, öper. Aslında saygıdır. İşte onu o gün yapmış Mahmut Demir. Biz ona çok teşekkür ediyoruz Yörük kültürü adına. Çok teşekkürler efendim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bu vesileyle e, bugün burada olmamıza vesile olan Korkuteli Güreş Ağası, Antalya Yörük İlbeyi, çok kıymetli dostum Hamdi Sarıca Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, keşke spor yaptığım dönemde spora bu kadar ilgi duyan bir güreş ağası olsaydı Amerika'da bile onun ismini anons ettirirdim. Çünkü e, çok zenginler var. Belki Hamdi Sarıca'dan daha çok zenginler var. Ama onlar zengin diye anılıyor. Ağalık müessesesi, bir de Türk kültüründe, İslam kültüründe, Kırkpınar güreşlerinde mesela, güreş sahalarında ağalık müessesesi çok önemli bir müessesedir. Bir şey beklemezsiniz, karşılık beklemezsiniz. Bir de kazanımlarınızın büyük bir kısmını e, kültüre, spora, bir şeylere harcarsınız. Bunu ben çok önemsiyorum. Çünkü e, Bunu Hamdi Bey gibi düzgün yapanlar var. Bir de bu müesseseyi kendi amaçları için kullananlar var. Ben Hamdi Bey gibi geçmişte e, rahmetli Hüseyin Şahin vardı. Kırkpınar'ın e, ilk altın kemerli güreş ağası. Bazıları adam gibi adam diye söylüyorlar. Adam gibi adam tarifine e, Hüseyin Şahin tam yakışırdı. E, daha sonra Hamdi Sarıca'yı tanıdım. Sevgili dostumu. Eğer ki Hüseyin Şahin yaşasaydı Hamdi Bey'in alnından öper, koçum sen bu işi benden iyi yapıyorsun derdi. Onu rahmetle Hamdi Bey'i de sağlıkla anıyorum. İnşallah e, Hamdi Sarıca gibi oturmasını kalkmasını bilen naif, özellikle e, yörük kültüründe de çok büyük katkı yapan böyle güzel bir insanın Kırkpınar gibi bizim gelenek ve göreneklerimizin yaşatıldığı bir alanda da ağalık yapmasının hem ağalık müessesesinin e, onurunu kurtaracağını ve bunu hakkıyla yapabileceğini düşünüyorum. İnşallah bu mesajımızı da kendisi dinler. Önümüzdeki yıllarda Hamdi Sarıca gibi adam gibi bir adamı Kırkpınar'da ağa olarak görmüş oluruz. Bu Türk sporu için, Türk güreşi için, yağlı güreş için faydalı olur. Yoksa ki benim bir beklentim yok. Ee, onun bize ihtiyacı yok ama Türk sporunun e, Kırkpınar'ın ona ihtiyacı var. İnşallah bu davetimize sessiz kalmayacaktır diye düşünüyorum. Tekrar kendisine bu Anadolu'nun dünyadaki en güzel havalarına sahip olan Korkuteli'de olmamıza vesile olduğu için, bugün e, yürüyüşte bir sürü yörük beyleriyle tekrar karşılaştık. Tanımadıklarımızla tanıştık. O güzelliği bize yaşattıkları için, hatta bu sene erken geldim sırf o yörük e, yürüyüşüne, göçüne katılmak için. İyi ki de gelmişim. Çok keyif aldım. Onun için Hamdi Sarıca ve arkadaşlarına, bütün yörük beylerine çok teşekkür ediyorum. Atamın e, kabri nur, mekanı cennet olsun. Onun ruhu mutlaka bizi duyuyordur. Büyük atam, Aziz Atatürk, yörüklerin dumanları hala Toroslar'da tutuyor. Atamın ruhu da rahat etsin, aziz Türk milleti de rahat olsun.
Sevgili izleyenlerimiz, Tek Rumeli T V canlı yayın masasındayız şimdi ve Tek Rumeli Spor Müdürümüz Mehmet Çelik şu anda güreşleri sunuyor canlı olarak ve yanımızda eski Dünya ve Avrupa Olimpiyatlar şampiyonumuz var. Bakalım neler söylemek istiyor bugün burada.
Bugün e, Şehzade Korkut'un memleketindeyiz. E, Kırkpınar'dan sonra önemli güreşlerden birisi bugün burada icra ediliyor. Güzel bir e, hava var. Seyircinin havası güzel, doğal hava güzel. E, müthiş bir e, güreşe ilgi var, spora ilgi var burada bildiğiniz gibi. Burada olmaktan keyifliyiz. E, Korkuteli'nde olmaktan keyifliyiz. Çünkü Korkuteli e, dünyada sayılı oksijen e, üretimine katkı sağlayan ve oksijen alabileceğiniz en güzel ilçelerimizden birisi. Tabii onun yanında tarihi güzellikleri ve doğal güzellikleri olan bir yer. Bu sene e, güreşler için bir hafta önce gelmiştim Yörük e, göçüne de eşlik etmek için. Herhalde seneye bir ay önce geleceğim buranın temiz havasından daha çok faydalanabilmek için. E, bugün güzel güreşler olmasını temenni ediyorum. E, bu spor bahanesiyle insanlarımızı bir ve birlik beraberlik içerisinde görüyoruz. Mevla bu insanlarımızın ve ülkemizin birlik beraberliğini daim etsin. Ve herkes böyle omuz omuza, el ele, gönül gönüle bir hayat sürsün inşallah.
Ne kadar güzel dileklerde, dualarda bulundunuz. Peki bir şampiyon olarak atasporumuz olmasının dışında güreş sizin için ne ifade ediyor?
Şimdi e, güreş bizim atasporumuz. Bir de e, Peygamber Efendimizin yaptığı sporlardan birisidir. Türklerde biliyorsunuz güreş, binicilik ve atçılık, okçuluk. Bunlar e, spor olarak bugünümüze kadar gelmiş sporlarımız. Bunlar hem sporda hem de savaşta ve barışta e, mücadele sporları bunlar. Yani okçuluk ve atıcılık savaşlardaki en kaçınılmaz ögelerden birisi. Tabii güreş her şeyden önce her branşta belli bir vücudun uzvu çalışır. Ama güreşte bütün kaslarınız, bütün kemik gruplarınız çalışır. Mesela Amerika'da özel okullarda ilköğretim bölümünde mutlaka güreş sporu var eğitim manasında. Yani en sağlıklı vücudun spor yapabilmesi Güreş sporuyla olur. Futbolda ayaklarını çalışır, boksta kollarını çalışır, yüzmede bel ve kol çalışır. Ama serbest güreşte, yağlı güreşte, karakucak güreşinde vücudun bütün kas ve kemikleri çalışır, organları çalışır. Onun için Atatürk'ün dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur mantığından yola çıktığımızda o zaman herkes bir spor yapsın ama güreş yaparsa biz daha çok seviyoruz tabii. Ama bütün yediden yetmişe herkes ülkemizdeki şartlar gereği yediden yetmişe herkes bir spor branşıyla uğraşabilir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hobi olarak da yapsınlar. Gençler şampiyonluk hedefleyerek yapsınlar ama mutlaka bir spor yapsınlar.
Çok teşekkür ediyoruz ve şunu da belirtmek istiyoruz ki sizin gibi isimlerle gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de e, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkese selam sevgilerimi gönderiyorum.
Baturalp Turizm Şirketler Grubu Hamdi Sarıcan'ın sunduğu Kültür Kervanı devam edecek.